İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Şile'de gazi ve muhtarlarla buluştu. L G B T üzerinden Avrupa ülkelerine yüklendi. Cinsiyetsizliği bu ülkenin üzerine salmak istiyorlar dedi. Bakan Soylu sınırlarımız içinde kaç terörist kaldığını da açıkladı.
L G B T midir nedir cinsiyetsizliği bu ülkenin üzerine salmak istemeleri tamamen bundandır. Tuhaf tuhaf işleri başımıza sarmak istemeleri bundandır. İlk önce alıştıracaklar, sonra çoluğumuzu, çocuğumuzu, gelecek neslimizi elimizden alacaklar. Bunların hepsini görüyoruz. Hepsi bundandır.
Avrupa'ya L G B T üzerinden yüklendi. İlk kez Türkiye'ye istediklerini yaptıramıyorlar, çıldırmaları bundandır dedi.
Kafamıza vurdular. Bize tabi olmazsanız sizi yok ederiz dediler. İlk kez yirmi birinci asrın başından itibaren biz bu makası kapatıyoruz. İlk kez çıldırmaları bundandır. Ekonomik saldırıları bundandır. Ambargoları bundandır. Türkiye'yi kötülemek istemeleri bundandır.
Muharip Gaziler Derneği'ni ziyaret eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu muhtarlarla da bir araya geldi. Burada da terörle mücadeleye dikkat çekti. Sınırlarımız içinde kaç terörist kaldığını açıkladı.
Türkiye'de şu anda yüz yirmi tane terörist kaldı. Şırnak, Gabar'ı, Cudi'yi, aynı zamanda Besler Dereleri, aynı zamanda Diyarbakır Lice'yi, Van'ın Çatağı'ndan tut, Ağrı'nın dağına kadar Allah nasip ederse yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ülkemizde bir tek terörist bırakmadan ülkemizi tertemiz hale getireceğiz. Allah nasip.